Kanser ağrıları onkoloji tedavisi gören hastaların önemli bir sorunu. Hastaların sorunu dışında tedavilerinin düzgün ilerlemesini de bozan bir tablo oluşturmakta. Bu nedenle kanser ağrılarına öncelikle ağrının ilk başladığı günden itibaren küçük dozlarda ilaçla da olsa önlemeyi ve hasta tarafından pekiştirilmesini istemediğimiz bir tablo. Kanser ağrılarının şiddeti, öncelikle vurgulamak istediğim, hastalığın şiddetiyle paralel bir şey değil. Ağrının şiddeti hastalığın bir sinire yakın olması, damara yakın olmasıyla beraber şiddetlenen bir tablo. Yani çok şiddetli bir ağrısı var ya da ağrım var diyerek çok kötü bir tablo diye yorumlamamak gerekiyor bunun için. İlaç tedavisi olarak günümüzde çok çeşitli ilaç tedavileri var ve onkoloji bölümünde bu ilaç tedavileri başlanmakta zaten. Ama ilaç tedavilerine cevap vermeyen, bunlara dirençli olan hastalarda da algoloji olarak o bölgenin sinirlerini blok yaparak, radyofrekans yaparak o bölgedeki sinirlerin iletimini zayıflatarak hastaların ağrısını azaltmaya ya da kesmeye yönelik tedavi girişimleri yapıyoruz ve bununla da hastalar çok daha rahat tedavilerini, ilaç tedavilerini, onkoloji tedavilerini gerek kemoterapi gerek radyoterapi olsun bunları sürdürebiliyorlar.